Başınıza gelen en kötü şey ne sahnede?
<chuckles> Hatırladım. Ya, bir tane Bodrum'da bir yere gitmiştik. Ya, benim böyle sahnemde bir şov var. Eee, işte, ben böyle, eee, bi- ımm, <tsk> disko medley diyoruz buna, işte, patates köftesi, patates köftesi, patates köftesi diye başlıyor. Size diyorum hayatınızın diskosunu vereceğim falan. Artık kimseye ihtiyacınız yok, kendiniz partileyebileceksiniz. Böyle başlıyor şaka. İşte, yaptım, yaptım şakayı böyle. İşte, bir noktada Satisfaction söylüyorum. Push me falan filan. Şarkı böyle izleyici söyleyince de diyorum ki "Ay, gidilmiş o eski diskolara." falan diye bir şey söylüyorum. Ay, sen adam bunu yanlış anlıyor işletmeci. O gidilmiş diskolara bilmem ne falan. Ben öyle sohbet ediyorum ya, adam benim sahnemi anlamamış hiç. Ben ay oysa sahnenin başından beri başlarım konuşmaya, hemen ikinci şarkı. İlk bir söylerim şarkıyı, derim ki "Neye geldiğinizi biliyor musunuz bu gece siz? Hani, haberi va- haberiniz var mı? Arkadaşlarınız söyledi mi ya da, hani, ne kurba arkadaş kurbanı mısınız, sosyal medya kurbanı mı? Hemen sorarım falan. Adam hiç anlamamış beni. Sesimi kapattı sahnede. Şarkı söylemeye devam ediyorum. Ay, benim de arada vardır divalıklarım. Böyle şeylerim yani tutar bazen o böyle, hani, anladın mı? Çalmayacaksan o sazı in o sahneden derim. A! Söylüyorum, "Pil mi bitti?" diyorum. A! Böyle bayağı kontrol ediyorum. Pil mi bitti? Pil var, her şey var. Adam benim şakamı yanlış anlamış. Bayağı kapattırmış sesimi.